Ufak bir internet kesintisi yaşadık arkadaşlar. Yayın gitti. Şimdi tekrardan bağlantıyı kurduk. Futlog Football Team. Eray. Eray verdi Ahmet'e. Ahmet'ten şık bir pas.
Açık var açık.
İstediklerini yapamadılar orada. Efsane Çerkezköy Gençlik. İlkay topun başında verdi Serdar'a. Serdar, Eray. Eray bir şut denemesi dışarıda. Tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Bir internet kesintisi yaşadık. Hızlıca müdahalemizi yaptık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve Serdar'dan bir şut denemesi dışarıda. Hasan. Hasan verdi Sefa'ya. Ahmet. Barış, Ahmet orada. Ahmet. Efsane Çerkezköy için baskısı var. Ahmet.
Aferin Özgür, aferin.
Kart geliyor Özgür'e. Yaptığı müdahaleden sonra kaleciye kadar döndüler. Uzun bir top kaleciden. Araya atmak istedi. Ferdi orada. Verdi pasın Taner'e. Tamer. Tamer. Verdi içeriye Sefa'ya. Sefa'dan şık bir pas. Barış. Serdar'a ver tekrardan Barış. Eray. Hasan. Hasan orada. Eray. Serdar.
Çok iyi be.
Verdi Özgür'e. Özgür Barış'a. Hakan. Hasan araya girdi. Ferdi istediği gibi kontrol edemedi. Hasan. Ahmet. Geriye kaleciye Hakan'a. Barış kontrol edemedi Barış. Emre. Yaptı içeri Özgür'e. Sefa ve gol geliyor.
Şey yok be, hadi biraz daha asılın hey.
Sefa. Takımının üçüncü golünü atıyor Sefa. Toplam skor beş üç oldu.
Biraz gazla kanka.
Futbol Team başladı. Barış. Serdar'a. Sefa baskıya gidiyor. Sefa kesti orada hata.
Beyler.
Girdi araya, aldı topu. Tamer.
Açık var.
Mert. Eray burada. Ferdi geldi. Emre. Uzun bir top dışarıya. Özgür alamadı. Hakan araya girdi. Hızlıca başlattı İlkay. Verdi Serdar'a, Serdar. Verdi pasını Barış. Barış Serdar'a. Eray. Serdar. Bir hata geldi, pas hatası. Özgür aldı topu. Özgür ve gol geliyor. Efsane Çerkezköy Gençlik dördüncü golünü atıyor.
Hadi beyler. Bravo takım.
Futbol Team beş, Efsane Çerkezköy Gençlik dört. Geriden dönmeyi başardılar. Ve düdük geldi. Talihsiz bir pas hatasıyla dördüncü gol geldi. İstedikleri gibi olmadı taç.
Bu gol senden bekleniyor.
Hadi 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 Emre, hadi gel Emre, girme o kadar, gel gel. Girme o kadar Emre.
İshak.
Emre iste. İste.
Ferdi.
Emre var. Emre var.
Ferdi takım arkadaşlarına bakıyor. Ferdi uzun bir top denemesi. Serdar orada. İlkay. Hasan karşılayacak. Verdi pasını Ahmet. Sefa. Sefa. Serdar karşılamak istedi orada, karşıladı Barış. Verdi pasını Özgür'e dışarıya. Özgür.
Hocam gol var hocam. Hocam adam düştü ya. Hocam vara bak vara. Var da var ha. Hadi be, bozma bozma hey. Tempoyu bozma.
Barış. Serdar.
Baskı Sefa, asıl Sefa.
Barış. İlkay'a bir top. Tamer araya girdi. Özgür.
Bir gol hey.
Özgür. Çıkmaya çalışıyor oradan Özgür. Serdar engelledi. Serdar. Baktı takım arkadaşlarına. Verdi Barış'a. İlkay. İlkay uzun bir top. Ahmet'e doğru Ahmet. Emre orada. Ahmet araya giriyor. Serdar aldı. Serdar. Geçti onu çok güzel. İshak. Sefa.
Şuraya bak ya. Kalkın artık ya. Hep aynısını yapıyor. Kartın nerede kart?
Ya karta yemin mi ettin ya?
İshak. Bir top denemesi olmadı. Hasan. Sefa. Sefa uzaktan bir deneme. Hakan.
Alan yok bak, alan yok, hey alan yok.
Eray çıktı orada. Kaleci İshak. Hızlıca Ferdi ile başlattı. Verdi Emre'ye. Emre. Emre arkaya Özgür'e bir top. Serdar orada karşılayacak. İçeriye Hasan'a vermek istedi. Olmadı. Barış girdi araya. Futbol team çıkmaya çalışıyor. Serdar orada. Serdar verdi pasını Eray'a. Eray. İshak. Uzun bir top İshak'tan Serdar. Eray aldı. Araya giriyor Emre. Topun gerisinde Serdar. Baktı takım arkadaşlarına. Ahmet'e Ahmet. İndiremedi Ahmet orada. Hasan. Hasan. Serdar araya girdi. Eray. Eray uzaktan bir şut. Kaleci İshak. Tekrardan Sefa. Hasan'a verdi Özgür. Özgür bir şut denemesi. Kaleci Hakan.
Aferin, aferin hey. Geri gel, geri gel, geri gel.
Hakan. Uzun bir top oraya. Tamer araya girdi. Hasan.
Ortayla Emre var hey.
Hasan Serdar araya girdi. Serdar bir şut denemesi dışarıda.
Aga neye bekliyorsun?
Verdi.
Bir gol lazım, bir gol.
Verdi Tamer'e. Tamer. Tamer. Verdi Özgür'e. Özgür. Özgür. İçeriye yapmak istedi. Olmadı.
Hasan bir gol senden bekliyorum yok, bir gol.
Barış.
Gel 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 topla gel gel.
Barış. Arkaya saldı. İlkay oradaydı. Ferdi giriyor araya. Eray kullandı. Serdar. Karşısında Özgür. Serdar aldı Serdar. Verdi Eray'a. Eray bir vuruş dışarıda.
Ferdi. Verdi Hasan'a. Eray'ın baskısı var. İlkay girdi araya. İlkay verdi pasını. İstediği gibi ama Ahmet aldı önüne. Bir şut denemesi dışarıda. Korner. Futbol Futbol Team var gücüyle bastırıyor. Kullandılar. Ferdi'den dışarıda. Eray tekrardan kullanacak. Eray kullandı. Dokunan kimse yok dışarıda. Efsane Çerkezköy Gençlik başlıyor. Tamer. Tamer İlkay araya girdi. Serdar. Eray aldı. Verdi geriye kaleciye. Hakan. Uzun bir top Hakan'dan. İlkay'a, İlkay. Tamer orada. Tamer verdi pasını Özgür'e. Özgür. Özgür bir şut denemesi dışarıda. Özgür. Barış araya girdi. İlkay. İlkay geçti orada Tamer'i. Takıldı sonradan Hasan'a. Hasan. Geriye kalecileri İshak. İshak verdi Sefa'ya. Sefa. Ahmet'in baskısı vardı. Geçti onu da. Özgür'e uzun bir top. Özgür. Direkten dönüyor. Barış. Verdi Ahmet'e. Sefa araya girdi Serdar. Verdi pasını tekrardan Ahmet'e. Ahmet yetişemedi. Hasan giriyor oraya. Tamer. Tamer uzaktan bir deneme. Kaleci Hakan. Hakan uzun bir top hızlıca. İlkay'a yetişemedi. İstediği gibi olmadı. Ferdi verdi Hasan'a. Uzun bir top. Futbol kullandı Ahmet. Ferdi arkasında.
Hadi Ferdi bir gol, Ferdi gole Ferdi. Ferdi, Ferdi, tamam Ferdi.
altmış altı numaralı Ferdi sarı kart gördü. yirmi üç numarayla Ahmet de sarı kart görüyor. Topun başına Serdar. Serdar bak takım arkadaşlarına Eray. Emre'nin baskısı var orada. Hasan. Özgür. Özgür Sefa'ya. Araya Barış girdi. Emre. Tekrardan Özgür'e. Özgür. Hızlıca başladı Ferdi. Serdar. Özgür aldı orada. Verdi kalecisi İshak'a. İshak tekrardan Özgür'e. Emre. Çerkezköy Gençlik bir gol daha arıyor.
Sarı kart hocam.
Hasan kalk oğlum, kalk hadi kalk. Kalk seri olsun kalk. Seri olsun hadi.
Kart geliyor yirmi iki numara Serdar.
Sefa, senden bir gol bekliyorum bak, tamam mı?
Özgür topun gerisinde.
Hadi be Özgür be.
Verdi pasını Hasan'a. Emre yapamadı içeriye Barış. Serdar.
Boz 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 baskı.
Verdi pasını Ahmet'e. Hızlı çıkıyorlar. Ahmet Eray'a çok güzel bir pas. Bir daha Ahmet. Bir şut denemesi. Ve top içeride, kaleci tuttu. Hızlıca başlattı. Tamer. Verdi Ferdi'ye, Ferdi. Verdi Hasan'a. Tekrardan Ferdi.
Bekleme.
Ferdi, Sefa.
Hızlı bak köşe lan köşe.
Arkaya Özgür'e, kaleci çıkıyor. Hakan çok rahat aldı. Hakan uzun bir top denemesi, Ferdi araya girdi. Hasan, Serdar orada. Özgür. Özgür'den bir şut denemesi dışarıda.
Ya Sefa ya. Hadi hadi hadi.
Hakan uzun bir top. Ferdi karşılıyor. İlkay. Emre girdi araya. İlkay. Tamer, Hasan. Verdi Özgür'e. Serdar uzunca Eray'a. Eray. Emre orada. Emre aldı topu. Serdar geldi. Tamer. Tamer verdi pasını Hasan'a. Hasan Özgür'e vermek istedi tekrardan.
Hocam çok tehlikeli geliyor. Kart var orada, kart.
Cihat. Üç oyuncunun numarasını alsana. Teldeki üç oyuncu var ya.
Abi dakika gidiyor. Kalk abi kalk.
Topun gerisinde Hakan. Serdar orada. Hakan. Yaptı içeriye uzun top Ahmet. Ahmet verdi İlkay'a. İlkay tekrardan Ahmet. Çıkaramadı Ahmet orada. Ahmet önünde kaldı tekrardan. İlkay bir döndü ve dışarıda. Kaleci İshak başlayacak. Ferdi ile başladı hemen. Ferdi. Ferdi. Uzun bir top. Serdar araya gidiyor. Kaleci Hakan. Verdi Serdar ortaya. Serdar. Serdar'da top. Serdar. Arkaya Eray'a. Taç. İki dakika. İki dakika uzatma geliyor.
Hocam kırmızı. Sarısı var, sarısı. Hocam çift sarı çift.
Kırmızı kart geliyor.
Ferdi. Ferdi.
Hocam bunu ver.
Maç bitti, buna geçebilirsin.
Futlog bir gol için daha hazırlık yapıyor. Serdar. Tamer araya girdi. Tamer. Tamer beraberlik golünü bulabilecekler mi? Taç. Uzun bir top geldi. Ferdi. Efa orada. Eray. Son dakikalar. Eyvallah canım. Ve bir şut geliyor. Kaleci İshak. Eray verdi oraya. Hasan. Sefa. Sefa. Serdar girdi araya. Verdi içeriye, Hasan araya girdi. Sefa aldı önüne. Sefa verdi Hasan'a tekrardan Hasan. Verdi pasını Emre. Emre çekti orada. Verdi içeriye Sefa. Ve gol geliyor. Kamer son dakika atıyor. Ve son düdük de geliyor. Efsane Çerkezköy Gençlik beş. Futlog Football Team beş. Beraberlik geldi.